Merhabalar arkadaşlar, İğne Aşkım YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere görmüş olduğunuz bu güzel renklerden ve güzel yazmadan çok güzel bir modelin yapım aşamalarını anlatmaya çalışacağım. Öncelikle eğer kanalıma abone değilseniz abone olup zil aktif ederseniz bundan sonra paylaşacağım videolardan anında haberdar olursunuz. Emeğime destek olarak da beğeni ve yorumlarınızı eksik etmeseniz çok sevinirim. Evet, hemen sizlere şöyle iplerimi yazmamı tanıtarak başlayayım. Yazmamın markası Cenk. dört rengim var. Dördünün markaları da Altın Başak elli numara. Evet, hemen modelimizin yapım aşamalarına geçebiliriz. Evet, modelimizin arasında bu şekilde fil dişleri yapıyoruz. Ben birkaç tanesini yaptım. Hemen Bismillahirrahmanirrahim diyerek birinci zürafamıza batarak fil dişleri yaparak başlayalım. Bir tane zürafa yapıp zürafamızın tepesine çıkıp hafif ipimizi bombeli bir şekilde bırakıyoruz. Birinci zürafama şöyle aşağı iniyorum. Fil dişleri kolay bir işlem. Yeni başlayanlar bile rahatlıkla yapabilirler. Şöyle aşağı inerken hafif yine ipimizi bol bırakıyoruz. Tekrarlayalım. Bir tane zürafa yapıp zürafamızın tepesine çıkıyoruz. Hafif ipimizi bol bırakıyoruz. Birinci zürafama aşağı iniyorum. Modelimizin arasında toplamda beş tane fil dişi bıraktım. Sizler dilerseniz daha fazla veya daha az da bırakabilirsiniz. Hemen modelimizin arasında üç tane boş zürafa bırakacağım. Sonrasında modelimi kuracağım. bir, iki, üç tane arka tarafa, modelimizin arka tarafı oluyor ara kısmı. üç tane bu tarafa bırakıp üç tane de üç tane zürafada modelimizin alt kısmı için kullanacağız. bir, toplamda altı tane olacak. iki, üç. üç tane modelimizin alt kısmı için yapıp üçüncünün başına geri dönüyoruz. Hemen ilk zürafama batarak geri dönüp zürafa yapıyorum. Sıradaki zürafama bir ikincinin başına geri dönüyorum. Bir tane zürafam kaldı. Oraya batarak burada bir yuva oluşturacağız. Çok büyük olmayacak şekilde şu boyutta bir yuva. Yuvamın başına geri dönüyorum.
Şöyle yuvamın içine batarak buraya şu boyutta bir kirpik yapıyorum. Kirpiğimin tepesine çıkıyorum. Kirpiğimin içine batarak tepede çok büyük olmayacak şekilde bir kirpik yapıyorum. Şöyle ipimi yazmamı ayarlayacağım. Hemen yuvamın içine geri dönüyorum. Şu aşağı iniyorum. Aşağı inerken ipimizi hafif bol bırakalım. Tekrar tepeye çıkıyorum. Ara kısma batarak bir kirpikte tepeye yapıyoruz tekrar. iki. Tekrar yuvamın içine iniyorum. İnerken hafif ipimizi bol bırakalım. Tekrar tepeye çıkıyorum. Ara kısma batarak yine bir kirpik yapıyoruz aynı ebatlarda. Tekrar yuvamın içine iniyorum. Hafif ayarlayacağım. Tekrar tepeye çıkıyorum. Bu şekilde dört kirpik olana kadar yaprağımızı sürdürüyoruz. Şöyle tekrar yuvamın içine iniyorum. İyice sola doğru kaydırıp yine yaprağımız bitti. Yuvamızın içine batarak burada minik bir kirpik yapıyoruz. Kirpiğimin tepesine batıyorum. Şöyle kirpiğimin içine batarak tepede şu boyutta bir kirpik yaptım. Yuvamın içine aşağıya inerek bu şekilde dalımı da bitirmiş oldum. Hemen birinci zürafama batarak aşağıya iniyorum. Sıradakini iki, dipteki zürafama batıyorum. üç. Bu tarafa üç tane bırakmıştık. Bu tarafta beş tane zürafa yapacağız arkadaşlar. Bunun sebebi de arka kısımda artık bir işlem yapılmayacak, boş kalacak. Ön tarafa da gülümüzü sabitleyeceğimiz için beş tane zürafa gerekiyor. Bu ön tarafa da beş tane zürafa kullanalım. üç, dört ve beş. beş tane zürafamızı yaptıktan sonra altıncı zürafama fil dişi yapıyorum. Zürafamın başına geri dönüyorum. Birinci zürafama aşağı iniyorum. Bu şekilde fil dişleriyle devam ettiriyoruz. Ben beş tane daha, dört tane daha yapıp beşe tamamlayacağım. Gülüm için ipimi alıp hemen geleceğim.
Evet, yazmamızın alt kısmını öncelikle bu şekilde yapıp bitiriyoruz. Bakın ütü bile gerektirmiyor. Çok güzel bir model olacak. Ütüsüz bile kullanabilirsiniz rahatlıkla. Eliniz eğer işçiliğiniz düzgünse. Hemen beyaz rengimle devam edeceğim. Burada dalımızın kirpiğine batarak ipimizi sabitliyoruz. Tekrar kirpiğimizin içine batarak burada şu ebatta kirpikler yapacağız. Biraz küçültelim. Evet, bu şekilde olması yeterli. İğne oyasında düğüm sıkmaya lütfen özen gösterelim. İşçiliğimiz düzgün gelsin diye. Şöyle buraya dediğim gibi toplamda dokuz tane kirpik yapalım. iki boş düğüm olmuş. Tekrarlıyoruz. üç, dört. Videom çok uzamasın. Ben dokuza tamamlayıp geliyorum. Evet, toplamda dokuz tane kirpiğe tamamladık. iki, dört, altı, sekiz, dokuz. Şimdi yazmamızı ve modelimizi ters tarafına çeviriyoruz. Tabi bu işlemi dilerseniz düz tarafında da yapabilirsiniz. Daha basit olsun diye sizler için çevirdim. Hemen ilk kirpiğime batarak tepeye çıkıyorum. Sıradaki kirpiğime batıp aralarda şu boyutta geçişler, zürafalar yapalım. Sıradakine iki, sıradakine tek tek zürafalarımıza, kirpiklerimize batarak zürafa yapalım. Pardon. Bu arada arkadaşlar lütfen kanalıma abone olmayı, beğenilerinizi atmayı ve yorum yazmayı esirgemeyin. Sizler için her gün yepyeni iğne oyası modelleri yapıp paylaşıyorum. Ücretsiz bir şekilde abone olursanız çok sevinirim. İğne Aşkım'ın ana sayfasında tıklarsınız, Örgüm Aşkım kanalımda bulabilirsiniz. Oradan da her gün sizler için yepyeni örgüler yapıp paylaşıyorum. Şöyle kısa bir hatırlatmadan sonra son kirpiğimi de batarak şöyle tepedeki bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi toplamda sekiz tane zürafamızı, geçiş zürafamızı tamamladık. Şimdi yazmamızı düz tarafına çeviriyoruz. Hemen buradan ilk geçiş zürafamıza batarak buraya Bir tane zürafa yapıyoruz. Düğümle kapatmıyoruz. Hemen zürafamın tepesine geri çıkıyorum. Fil dişi işlemi gibi boş düğüm oldu arkadaşlar. Tekrarlıyorum. Zürafamın başına batarak şöyle tepeye çıkıp hafif bombeli bir şekilde bırakıp tekrar aynı zürafanın içine aşağıya inip yine ipimizi bol bir şekilde bırakıp buraya şu görüntüyü veriyoruz. Sıradaki zürafama geçiş yaparak bir tane arada şöyle zürafa oluşturduk. Atlamayarak yine aynı zürafamızın tepesine çıkıp buraya yine bombeli bir şekilde bıraktık burayı. Hemen yine aynı zürafamızın içine batarak yine bombeli bir şekilde bırakıyoruz. Tekrar sıradaki zürafama geçişimi yapıp ve zürafamın tepesine çıkıyorum. Aynı zürafamın içine aşağıya iniyorum. Şöyle ayarlamadan düğümümüz sıkıldı. Ayarlıyoruz. Bombeli bir şekilde bırakıyoruz. Bu şekilde bütün zürafalarımızın başını yapıp bitirelim. Evet, bu şekilde bütün zürafalarımızın başına fil dişlerimizi geçirdik. Şimdi buradan bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi toplamda sekiz tane fil dişi oluşturduk diyelim. Burada en son zürafamızda da yine bir tane yaptık. Şuradaki görmüş olduğunuz en son kirpiğimize oraya da batarak yine burada bir tane minik zürafa oluşturalım. Bunu eğer yapmazsak arkadaşlar gülümüz oval olmaz. Tekrar zürafamın başına batarak şöyle tepeye çıkıp aynı zürafamın aynı kirpiğimin içine aşağıya inip burayı da hafif bir şekilde bombeli bırakıp ve son son zürafamın içine de bir fil dişi oluşturduk. Bunu yapmamızın sebebi oval olmasıdır arkadaşlar. dokuz tane zürafa kirpikten dokuz tane kirpikten dokuz tane şöyle fil dişi oluştur, oluşturmuş olduk. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Bunu sekiz olarak kesmeyin. Gülünüz oval olmaz. Hemen buradan buraya üç, buraya da beş tane zürafa yapmıştık. üç tane bırakıp şöyle bir ikincisine batarak gülümüzü buraya sabitleyelim ki uzun ömürlü ve ütüsü bozulmasın. Gülümüzü ona göre de ayarlayalım. Bu şekilde bakın hiçbir şekilde bozulma olmuyor. Şöyle kesinlikle buraya sabitleyelim. Hemen bunu kesip son bir işlem için hemen geleceğim. Evet, yine beyaz ipimle devam ediyorum. Buradaki geçiş ipimize batarak minik bir süsleme yapacağız. Burası boş kalmasın. İpimizi sabitledikten sonra tekrar sabitlediğimiz yere batarak buraya minik bir Şöyle zürafa yapıyoruz. Zürafamızın tepesine çıkıyorum. Yine tepede yaptığımız yaptığımız fil dişinin aynısını buraya da yapıyoruz. Tekrar aynı zürafamın içine batarak buraya minik bir süsleme ile tamamladık burayı da. Hemen buradan da ipimi kesiyorum. Ve ara kısmını da sizlere anlatayım. Evet, ara kısmına beş tane fil dişi yapmıştık arkadaşlar. Bir tanesini bu tarafta, bir tanesini bu tarafta boş bırakarak şöyle fil dişimin iniş ipine batıp burayı sabitliyorum. Yine aynı fil dişiyle devam ediyoruz. İniş ipimi batarak buraya yine minik bir zürafa yapıp tepesine çıkıyorum. Ve aynı iniş ipime batarak yine buradan da minik bir süslememi işlemiş oldum, yapmış oldum. Burada yine ipimi kesiyorum. Dilerseniz ara kısmını rengarenk yapıp, dilerseniz de bu tarafı tek renk, diğer tarafı tek renk yapabilirsiniz. Hemen ipimi keseceğim. Modelimin son haliyle bir fiyat bilgisiyle hemen geleceğim. Evet arkadaşlar, ben bu şekilde modelimi ve yazmamı bitirdim ve de geldim. Bakın gerçekten de çok güzel, çok kullanışlı, ütü bile gerektirmeyen bir model oldu. Ben çok beğendim arkadaşlar. İnşallah sizler de beğenirsiniz. Evet, hemen sizlere bu modelin fiyat bilgisini vereyim. Bu modeli ortalama dört kenar fiyatı verdiğim fiyat yüz yirmi yüz otuz T L'den yapıp yaptırabilirsiniz. Bu benim nacizane fikrim. Sizler dilediğiniz fiyatlarda yapıp yaptırabilirsiniz. Verdiğim fiyatlardan masraf yaptırana aittir arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugün de bir videonun daha sonuna geldik. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Denemek isteyen arkadaşlarıma da kolaylıklar diliyorum. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.